Muhammed Ali Sâbûnî Hoca Efendi'nin ona olan tazimini gördüm.
Sâbûnî hocamızın Efendi Hazretlerimize.
Efendi Hazretlerimiz tazimi nasıl ama? Ee, Efendi Hazretleri rahatsız Çavuşbaşı'nda. Bir hocamız var bizim Adapazarı'nda. Ee, yanında Suriyeli hocalar var. Onlar sebebiyle Sâbûnî Hocam Adapazarı'na geldi. Çok eski değil yani. Vefatından belki de az bir zaman önce yani.
Evet.
Onlar e, hocamızı cemaate arz ettiler. E, programlar oldu. Dedim ki ne zaman ne zamana kadar hocam burada? O gün Perşembeydi zannediyorum. Yarın akşam gidecek dediler. O zaman yarın, yarın cuma namazını bizim medresemizde kılsak, medresemiz efendim şereflense diye söyledim. Şu anda nerede? Oldu öyle. Medreseye geldi, Allah razı olsun. Şu anda içeride geldi, e, dinleniyor dediler. Ama seni alırız hocam dediler. Yani aldılar. Gittik yanına. Benim önümde bir iki tane de hoca vardı. E, vekil olarak değil de hizmet eden hocalarımızdan. Ama Sâbûnî hocam tam böyle yatağın üzerine yastıksız böyle uzanmış ölü gibi yatıyor. Yaşlı.
Evet.
Dedim şimdi bu hoca efendi bu cemaate nasıl çıkacak yani? Ölü gibi yatıyor. Hatta oğlu Enes Sâbûnî sellemullah. Efendim gelen hocaları babasına arz ediyor. Bu falan hoca efendi diyor. Tık yok. Böyle duruyor. Bir önünde iki kişi vardı. Onları da arz etti. Yine tık yok. Bize sıra geldi. Bu işte Cevat Karadağ Hoca dediler ona. Yani söyle tanımıyor da söylediler ona. O da Cevat Karadağ Hoca Efendi. Sonra ona kulağına fısıldadılar. Mahmud Efendi Hazretleri'nin Cevat Karadağ Hoca Efendi deyince onda gene tık yok. Ben bunu görüyorum, gene tık yok. Ben nereden ne, ne bilecek? Ondan sonra e, Sakarya'daki Mahmud Efendi Hazretleri'nin vekili deyince o ölü gibi yatan alim gözlerini açtı, kalkmaya çalışıyor.
Allah.
Ama şaşırdım ya.
Allah.
Böyle bir şey olmaz.
Evet.
Tamamen Efendi Hazretlerimiz.
Tabii hocam.
Ki ilmini de biliyorsunuz Sâbûnî Hoca Hazretleri'nin yani.
Evet, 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 evet.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.